Evet abilerim, kardeşlerim, hepinize selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar diliyorum. Şunları bir alalım. İşimizin başındayız, devam ediyoruz arkadaşlar. Durmadan çalışmaya, durmadan üretmeye Allah'ın izniyle devam ediyoruz ama yani bazı olumsuzluklar oluyor hayatımızda, zor dönemlerimiz oluyor ya. İnsan düşünüyor yani, sadece yalnız kaldığında düşünüyor. Biz de düşünüyoruz, şu an düşünme <laughs> aşamasındayız arkadaşlar. Pazarlar kapalı değerli kardeşlerim. Mallarımız var, satamadık. Yani satamadık derken şap var arkadaşlar. Bir taraftan da insan korkuyor yani. Allah göstermesin yani, bir yerden bir gelse işimiz bitti. O yüzden dolayı çok böyle herkesin ahırına gidip hayvan alamıyorum. Hayvan satamıyorum. Kendi hayvanlarıma bulaşır diye ya da ya birine sebep oluruz, bir yerden bir şey gelir. Anladınız mı? O yüzden dolayı hani videoları o konuda atamıyorum. Şurada bir fare var sılajın altında. Beli benzer değil ya. Yemin ediyorum kırk beş numara ayakkabı gibi. Hayvan üstüme atlıyor benim. Bak, bak, birinci bir, iki, üç. Allah var ya. Kocaman bir şey ya. Yok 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 yok. Ya gel ya, hadi ya, hadi ya. Vallahi değerli kardeşlerim. Havalar dengesiz olmaya başladı. Arpa da nasıl bitmiş. Biri Anya'da, biri Konya'da. Mevlam bereketini içine versin de bu sene bilmiyorum yani, bir sıkıntıyla gidiyor. Şunu bir açayım, iki sohbet edelim arkadaşlar. Özleştik. Vallahi video atacağım video hani hep aynı şeyleri atmamak için, hani sürekli aynı şeyleri aynı şeyleri atıp sizi daraltmamak için bazı şeyleri atmıyorum. Abilerim, kardeşlerim, şunu şuradan eldivenlerimi bir çıkarayım. Sizler de iyisiniz inşallah. Hamdolsun, sıkıntı yok. Mücadeleye devam ediyorsunuz biliyorum. Yani hayat şartları ciddi manada çok zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Yani hele de beni çok zorluyor yani. Bir şeyler yükünü üstümüze taşımak ciddi manada bizi zorlamaya başladı. Tarım, hayvancılık noktasında artık yani böyle en üst şeyler yaşanmaya başladı değerli kardeşlerim. Bu arada şimdi sabah çok bağıramıyorum. Ee, bu en son bakanlığın açıkladığı bir şey var. O kırsal kalkınma, kırsalda hayat mıydı, kırsalda kalkınma mıydı? O projeye başvuracağız inşallah, Allah nasip ederse. İşte kadınlara biraz daha öncelik tanıyorlarmış. Genç girişimler deprem bölgesinde olan arkadaşlara biraz öncelik tanıyorlarmış. TİGEM'den on on beş tane gebe düve alabiliyormuşuz arkadaşlar. Alabiliyormuşuz derken işte artık kurayla mı çekerler, torpil olana mı verirler, orasını bilemem. Ben başvurumu yaparım, çıkarsa alacağım arkadaşlar. Hatta ben de, gıda teknikeri, gıda teknikeri, ziraat mühendisi, işte e, bir şey daha vardı ya.
Ziraat mühendisi, gıda teknikeri, gıda mühendisi mi? Öyle bir şey. İşte onlara şuraya bir oturayım. Onlara otuz tane tanıyacaklarmış. Ee, Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamada diyor ki o kadar çok işsiz var. Onlara otuz tane tanıdık diyor. Doğru. O kadar üniversite mezunu ziraat mühendisi var ki sağda solda orada burada. Yani onlara bir öncelik tanımışlar arkadaş. Arkadaşlar şuradan fare neyim çıkardım. Götümüze kaçar, şuraya oturayım. Yani onlara bir öncelik tanımışlar. Niye? Çünkü işte adamlar işini kursun da işte Ziraat Bankası'na bir bağlayalım. Arkadaşlar bu yüzde seksen beş hmm, faizsiz yüzde işte on beş faiz kısmı sübvansiyon yapmışlar. O da yani oynak kredi. Şimdi ben bugün yüz lirayı işte yüz liraya işte atıyorum on beş milyar faizi çektim. Bu beş sene sonra yüz liraya elli milyar faiz olabilir. Ya da yüz liraya beş lira faiz olabilir. Yani beş lira olma ihtimali olmadığına göre beş senede bu faiz oranı işte bugün on liraysa beş sene sonra bu faiz oranı otuz beş milyar kırk milyara yakın olacak. Hani beş senede çok mu dersiniz az mı dersiniz onu kendiniz bilirsiniz. Ama başvurmak isteyenler hele bak benim şimdi yerim şehre yakın olduğu için ciddi manada e, bize çıkmayacak. Çünkü burası benim durduğum yer bir Çorum'un mahallesi artık, hani e, kırsal kalkınma olduğu için böyle uzak köylere başka yerlere çıkma ihtimali daha yüksek arkadaşlar. Yani bir iş yapıyorlar, bir şey açıklıyorlar, destek veriyorlar. Ama ciddi manada kimsenin böyle e, tamam o zaman niye sıfır faiz yapmadın? Ya da işte hayvanları indireceğiz diyorlar. dört aylık buzağının fiyatını seksen beş bin lira olarak açıklamışlar. Yani devletin vereceği TİGEM miydi, TİŞAŞ mıydı, TİSAŞ mıydı artık? E, neydi unuttum da kusura bakmayın. Onun vereceği hayvanlar e, dört aylık hayvana seksen beş milyar para istiyor. Ya ben burada seksen beş milyar doksan milyar zaten inek alıyorum yani. O yüzden dolayı bu devlet ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım. Şimdi güzel bir proje. Bakalım e, şeylerimizi ayarladık. Biz de çekeceğimiz insanların üstüne ayarladık arkadaşlar. Yani ben ablamın üstüne çekeceğim. Ablamın üstüne dolandırdım mesela bir şeyleri. Ya da işte yengenin üstüne çekersin ya da annenin üstüne çekersin. Yaşı kim küçükse bayanlara öncelik tanınıyor arkadaşlar. Ee, şartları da işte bir dilekçe vermeniz lazım tarım tarım ile. İşte o dilekçe kağıdını ben aldığımda ahır mesela ahırın üstünüzde önceden olması lazım. Yani mesela hemen olan ahırlar daha sonra çıkacak. Yani ahır üstünüzdeyse daha önceden bayansanız işte işletme numaranıza işte bir şey bir şeydir işte kırk beş elli beş işletme numaranıza göre işte kapasite raporu almanız şart arkadaşlar, onu istiyorlar. Kapasite raporuna bakıyorlar. Kapasite raporunuz olması lazım.
İşte bir de bu hayvancılık sertifikası, sürü yönetimidir, şudur budur olanlar oraya ekleyecek. Bu ek olanları daha, daha ne yapacaklarsa daha iyi inceleyecekler. Ya bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Orada adamınız varsa zaten size çıkaracaklar. iki iki daha dört yani. Bizim adamımız falan yok. Bizim Allah'tan başka kimsemiz yok arkamızda duran. Mevlam'a şükürler olsun. Bu zamana kadar bizi devirmedi. Bu saatten sonra da devirmez. Devletin vereceği on beş hayvana da zengin olmam. E, fakir de olmam yani arkadaşlar. Ama çıkarsa beş sene oradan parayı çeviririz. Şimdi iki yüz yetmiş milyar da hibe verecekmiş ama nasıl verecek? Yem mi al diyecek. Yem, yem alacak şunu mu yap? Bilemiyorum yani. Yem al dese bile o parayı çeviririz yani arkadaşlar. Çıktıktan sonra iki yüz yetmiş milyarda çevirmesi otuz milyarı kesintiye gider. Gerisini çeviririz yani o paranın da. Bilemiyorum. Allah yardımcımız olsun. Onun başvuru kağıtlarını, ıvırını zıvırını ayarladım arkadaşlar. İşte pazartesi günü burada Çorum merkezde e, başvurular başlıyormuş. Direkt benim burada tanıdığım bir abi var. Böyle böyle ne olur. Pazartesi günü ayrı bir işletme vardı bizim. Ayrı bir işte. Oraya kapasite raporu için e, oradan bir adam getireceğim. Kapasite raporumu tamamladıktan sonra başvurumuzu yapacağız. Çıkar mı derseniz çıkmayacak. Çıkmayacak arkadaşlar. Boştan yere üç beş milyar para harcayacağım ama çıkmayacak. Ama ya tutarsa demiş. O yüzden dolayı her fırsatı değerlendiriyorum arkadaşlar. Siz de biraz bakın yani her fırsat. Yani bir şeylerin korkarak yapmadık bu zamana kadar. Korkmayarak bir, bir şeylerin üstesinden gelmeye çalıştık. Ama bazı insanlar var yemin ederim arkadaşlar. Yani hayatta anlam veremediğim. Ya zaten bizim en büyük hatamız ne yani, şöyle düşünüyorum ben, en büyük hatam ne, en büyük hatam ne? Ya ben böyle yaptım ama karşıdaki insanlar niye bana böyle yapıyor? Yani çok düşünüyorum, kafama çok takıyorum ama şöyle bir şey var yani, ben çok iyiyim herhalde. Çok herkese iyi olduğum için kötülük bize gelmiyor yani. Kötülüğü kaldıramıyoruz. Çok iyi olduğumuz için, İnsanlara iyilik yaptığım için kötü konuma her zaman ben düşüyorum. Değerli kardeşlerim. Yani bu da benim canımı sıkıyor yani. Bir insana yemin ederim sürekli aynı iyiliği yap, aynı iyiliği yap, sürekli boktan beladan kurtar, görebileceğin tek şey muazzam bir nankörlük diyor ya. Ciddi manada muazzam bir nankörlük. Bazı insanlar anlayamıyorum. Hayatınızın merkezinde olan insanlardır, ailenizdir, akrabanızdır, şudur budur, bir anda hop ne oldu? Yani abi bana çocukça geliyor artık her şey. O yüzden dolayı çok sıkıldım değerli kardeşlerim. Yani Allah herkesin elini ayağına versin. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Yani bir şeylerle çabalıyoruz, bir konuma gelmeye çalışıyoruz ama ciddi manada bu dengesiz olaylar benim canımı çok sıkıyor. Yani zaten ben dengesiz bir insanım. Yani bir anım bir anımı tutmaz benim. Ben sinirlendiğim zaman gözüm kimseyi görmez. Tamam şen şakrak bir insanık ama Allah o konuma kimseyi getirmesin yani. Yani böyle insanlardan bizi uzak eylesin yani. Dost görünümlü sahtekarlardan, eş görünümlü işte yılanlardan, akraba görünümlü çakallardan bizi uzak eylesin. Allah bizim gücümüzü, kuvvetimizi, sağlığımızı versin baba. Ya işte devlet şunu mu verdi, onu almaya çalışalım. Sıfır faiz. Şimdi insanlar diyor ki krediye sen şunu insanları teşvik ediyorsun işte şu. Yani kardeşim o zaman git babana söyle para versin. Git ya da dedene söyle para versin. Ne yapalım yani? Her şeyi öbür dünyaya bağlamayın tamam. Ne yapak yani? Zeytin ekmek mi yiyek? Ben anlamadım ki.
Öyle bir anlatıyorsunuz ki yok işte kredi çekiyorsun da şöyle de faiz haram da. Siz hiç başka hiçbir günahınız yok. Alkol içiyorsunuz, zina ediyorsunuz, karıya kıza şunu bunu hepsini unutuyorsunuz. Geliyorsunuz buna takılıyorsunuz. Arkadaş ben şunu demek istiyorum. Senin akrabana gidip beş yüz altı yüz bir trilyon parayı alıp, tam bazılarının vardı da alıp işte üç sene beş sene sonra şu kadar parayla ödeme şansın var mı? Yok. Ne diyecek sana? Ya altın vereyim ya dolar vereyim ya şunu vereyim. Ya verecek mi? O da meçhul yani. Vermez yani. Çoğu da vermez yani. Babası oğluna vermez. O yüzden dolayı kimse öyle boş yorumlarda ya şunu şöyle yaptın bunu böyle yaptın. Yok kardeşim yok. Allah Allah'ım biz yola çıktık tamam, Allah'ım o günahımızı da affetsin. Ama benim bir tek günahım senin şimdi faiz mi yani? Oraya mı takılıyor? Yani ne yapalım yani? Senin kredi kartında da faiz var, şunda da var, bunda da var. Ya o zaman e, bu şeyler faizse, haramsa bilmem neyse, o zaman ben şimdi Kabe'ye gitmek istiyorum. Param var diyelim. Niye beni kuraya alıyorlar? Yani bu şeylere girdikten sonra işin içine çıkamaz. Siz e, bu yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı kendinize saklayın değerli kardeşlerim. Bizim amacımız yani ne burada başka bir insanı üzmek ne de başka birinin önüne taş koymak. Biz elimizden gelen, yani ben kendi adıma konuşuyorum, elimden geleni yapmaya her zaman çalışıyorum. Her zaman da yapacağım. Ölene kadar da bu, bu şekilde devam edeceğim. Ama yoluma da artık bu saatten sonra ne çıkarsa çıksın ezip geçeceğim. Yani cidden insanlar artık ben kafamı yora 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 yoramaz oldum. Yani kimseye ne bir iyilik yapacağım ne de bir şey yapacağım. Ben benim abi. Beni bilen de zaten biliyor. Ekmeğimi suyumu içen de gelir içer. Hattımı soran da sorar ama artık benden fazla böyle ilgi, sevgi kimse beklemesin yani. Arkadaşlar yani ben üzülüyorum ya. Vallahi üzülüyorum. Geçen senelere, geçen senelerde yaptığım hatalara çok üzülüyorum. Yani bazen böyle kendimi kötü hissediyorum ya. O günlerden birin, birisindeyiz. Bir pazardayız. Sizin de içinizi kararttım, hakkınızı helal edin. Ee, hayvan almaya dediğim gibi gideceğiz ama şap olduğu için, hastalık olduğu için ciddi manada hiçbir yere çıkasım gelmiyor yani kardeşlerim. Yapacağımız bir şey yok. Hayvanlarımızın sılacını verelim, yemleyelim. Güzel bir pazar gidelim, mangalımızı yapalım, oturalım ufaktan. Kafamızı dinleyelim. Bu aralarda böyle olsun. Bugün yine bir fiğ ekeceğim. Allah nasip ederse bir elli elli beş dönüm. Onu da hallettikten sonra işimize yolumuza bakacağız. Yani yoluma da kim çıkarsa çıksın. Yani ben kendime söz verdim. Zirveye ulaşana kadar herkese ezer geçerim yani. Hani bu saatten sonra böyle arkadaşlar yani. Gelip de bana sen şunu yaptın, sen bunu yaptın kimse demezsin yani. Biz nankörlüğü değer verdiğimiz insanlardan öğrendik. O yüzden dolayı değer verdiğimiz, ha hiç tanımadığım bir insan gelsin, elimden gelen her şeyi yapmazsam. Yani siz çıkın gelin, siz bana, beni bilen bilir, YouTube'dan gelen arkadaşlar da oldu. Yemin ederim elimden gelen her şeyi yaparım ama benim tanıdıklarım bana gelip de bana bir şey demesin abi. Hiç kimseye hiçbir şey yapmam. Allah'a emanet olun. Lafı fazla uzatmayın. Kafanızı ağrıttım. Hayırlı pazarlar diliyorum. İşiniz gücünüz rast gitsin. Şu devletin açıkladığı on beş tane hayvan işine de bir bakın kardeşlerim.
Yani tutmaz da ya tutarsa yani üç beş milyarınızdan olursunuz ama belki de tutarsa yani bir çekersiniz, bir başlangıç olur diye size buradan bilgi vermek istedim. Allah'a emanetsiniz, varlığınız daim olsun değerli kardeşlerim. Görüşmek üzere.